Herkese yeni bir videodan merhaba. Şu anda İstanbul'dan Çanakkale'ye doğru yol almaktayız. Bu bizim Çanakkale'ye ilk gidişimiz. Bildiğiniz gibi emeklilikte yaşayabileceğimiz, müstakil bir yaş- ev yapabileceğimiz arazi arayışımız vardı. Birçok arkadaşımız bir de Çanakkale bölgesini görmemizi tavsiye ettiler. İlk keşfi yapmak amacıyla gidiyoruz. Eğer bölgeyle ilgili her şey yolunda gider de beğenir isek arayışımıza bir nokta koyacağız. Tabii şu anda ilk amacımız bölgeyi tanımak. Bildiğiniz gibi Çanakkale hem Marmara Denizi'ne hem Ege Denizi'ne kıyısı olan tarihiyle BOZCAADA ve Gökçeada gibi adalarıyla muhteşem bir yer. Ayrıca oksijen deposu olan muhteşem Kaz Dağları'na da ev sahipliği yapıyor. Sanırım bütün bunların üstüne beğenmemek pek mümkün değil. Babakale'ye geldik. Türkler burada ilk bin üç yüzlü yıllarda yaşamaya başlamış. İsmini Bektaşi babalarından Sultan Baba'nın bölgeye gömülmesinden almış. İlk olarak denizciler Baba Burnu diye adlandırıyorlar. Sultan üçüncü Ahmet halkı korsanlardan korumak amacıyla kaleyi yaptırıyor. Sonrasında bölge BABAKALE olarak anılıyor. Böyle bir yoldan kalenin üstüne doğru çıkılıyor.
Burası çok güzel esiyor.
Evet, orası yüksek esiyordur.
Aynen işte koşmasın yolunda değil mi diyor.
Babakale Kalesi köyün en önemli simgelerinden biri. Denizden yükselen bu tarihi kale, Ege'nin en batı noktasındaki sıra dışı bir noktada yer almaktadır. Kale, tarihi dokusunu koruyarak ziyaretçilere harika manzaralar sunmakta.
Şu tarafa mı gidiyor?
Ki böyle geziyor işte. Babakale'den Ege Denizi'nin görünüşü. Burası korsanlarınmış değil mi? Bir zamanlar
Al.
eskiden kalan bölümler oldu.
Kalenin eski kapısı. Tongut için. Gün batımını izleyeceğiz değil mi?
Evet. Tamam, senin baban alsın şuradan. Biz abinle gezelim. Gelin.
ASSOS Antik Kenti tarihçesi altıncı yüzyıla kadar uzanmaktadır. Hitit metinlerinde Assuva olarak bilinmiş. ASSOS tarih boyunca pek çok uygarlık hakimiyetine girmiş ve bu medeniyetlerin miraslarına ev sahipliği yapmıştır. Assos'ta gün batımı şahane. Athena Tapınağı'nın büyüleyici atmosferinde gün batımını izleyeceğiz.
Baba, abim yukarıya gidiyor.
Eşsiz doğası ve berrak denizi ile GEYİKLİ her mevsimde ziyaretçilerini büyülemeyi başaran bir cennet. Görsellerin güzelliği karşısında kendimi alamıyorum. GEYİKLİ sahili Ege Denizi'nin masmavi sularıyla kucaklaşan eşsiz bir plaj. ÇANAKKALE gezimizin ikinci durağı için Bozcaada'ya geçiyoruz. İlk gün BABAKALE ve BEHRAMKALE, Assos'u gezdik. Tabii Bozcaada'ya ilk geçişimiz biraz tuhaf gelecek ama bakalım neler göreceğiz.
Evet.
Hani tabii çeşitli arkadaşların videolarından izlenimler aldık. Tecrübeli arkadaşlardan da yerler öğrendik. Bakalım hep beraber göreceğiz neler yaşanacak. Feribotumuza bindik ve harika bir yolculuğun başlangıcındayız.
Evet, işte feribotumuz hareket etmeye başlıyor. Bozcaada'ya doğru yola çıkmak için sabırsızlanıyoruz. Denizin hafif esintisi ve güneşin sıcaklığıyla bu yolculuk inanılmaz bir keyif vaat ediyor. Şimdi gözlerinizi açın ve etrafınıza bir bakın. Harika bir manzara bizi çevreliyor. Masmavi Ege Denizi ve Bozcaada'nın muhteşem kıyıları. Unutmadan Bozcaada'nın yerel lezzetlerinden bahsetmek lazım. Ada üzümlerinden yapılan eşsiz şaraplar, yöresel peynirler ve deniz ürünleri buraya özgü lezzetler arasında yer alıyor. Tatilinizi şahane lezzetlerle taçlandırmak için ideal bir yer. Feribotumuz artık limana yanaşıyor. Bozcaada'ya hoş geldiniz. Bizleri Bozcaada Kalesi karşılıyor.
Şehir plajı, Bozcaada'nın diğer popüler plajlarına göre daha sakin ve huzurlu bir ortama sahip görünüyor. Kalabalıktan uzak, sessiz ve sakin bir gün geçirmek isteyenler için çok ideal bir seçenek. Abbele plajı, Bozcaada'nın doğanın kucaklayıcı güzelliğine tanıklık edebileceğiniz nadir noktalardan birisi. Adanın sakinliğini ve huzurunu en iyi şekilde hissedebileceğiniz bu plaj, bembeyaz kumu ve kristal berraklığındaki deniziyle benzersiz bir atmosfer sunuyor. BOZCAADA sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda tarihi dokusuyla da büyülüyor. Eski Rum evleri ve taş sokakları, adanın geçmişini anlamak için bize ipuçları veriyor. Bu tarihi atmosfer adaya çok özel bir hava katmakta.
Geçişi gelirse geçişi.
BOZCAADA Kalesi, adanın güneydoğusunda yer alan bir tepe üzerine konumlanmış tarihi bir yapı. Bu kale, tarih boyunca birçok medeniyetin egemenliğine girmiş ve onlarca yıl boyunca stratejik bir öneme sahip olmuştur. Antik dönemden başlayarak Bizans, Ceneviz, Osmanlı ve daha birçok uygarlığın izlerini taşıyan bu kale, adanın tarihine dair bir zaman yolculuğuna çıkarmaktadır. Ayazma Plajı, Bozcaada'nın en meşhur plajı. İncecik kumları, berrak ve turkuaz rengindeki denizi ve muhteşem doğa manzaralarıyla Ayazma Plajı sizleri adeta büyülüyor. Güneşin altında huzur bulmak, serin sularında yüzmek ve şehrin stresinden uzaklaşmak için mükemmel bir mekan. Her güzel şey gibi BOZCAADA gezimizin de sonuna geldik. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve diğer harika destinasyonlarımızı da keşfetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.